Sayın izleyenler, Allah selamet versin. Yakup Korkmaz ile hazırlayıp sunduğumuz Pruva programımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar sayın seyirciler.
Bu haftaki konuğumuz sayın izleyenler Kaptan Rıfat Yazgan. Rıfat Kaptan, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Programımıza başlamadan önce kısa bir hatırlatma ve bilgilendirme yapmak istiyoruz. İlk olarak ilk programdan itibaren bugüne kadar yapmış olduğunuz yorumlar ve eleştiriler için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınız ve eleştirileriniz ağırlıklı olarak programın biçim ve içeriği hakkında. Haklısınız. Bu nedenle çok kısa bir vurgulama yapmak zorundayız. Pruva programının hedefi denizciliğin her dalının önder ekonomi olması için çalışmak ve bunu tüm kamuya anlatıp bilgilendirmektir. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra konumuza geçebiliriz. Evet Rıfat Kaptan, hoş geldiniz. İlk başta sizi kısaca bir tanıyalım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben Rıfat Yazgan. Şu anda emekli kaptanım artık. Denizde bir fiilen çalışmıyorum. Sizin bu programınızı da yakinen takip ediyorum. Böyle bir programın da Türkiye'de gerçek ihtiyacı olduğu kanısındayım. Bunun için de böyle bir programa sizin davetiniz üzerine geldim. Sizlere program için çok teşekkür ederim. Ayrıca Karadeniz TV'ye de böyle bir program gerçekleştirdiği için sizin şahsınıza teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. İstiyorsanız Rıfat Kaptan'a ilk soruyu ben sorayım.
Lütfen.
Şimdi daha önce de konuştuğumuz gibi tabii biliyorsunuz bu programımızda 7. haftamız ve sürekli gemi insanları ve diğer konuları işliyoruz. Bir emekli kaptan olarak Türkiye'de ve dünya gemilerinin veya dünya denizlerinin, gemi insanların durumu, Türkiye'deki denizciliğin durumu olarak genel bir soruyla başlayalım. Daha sonra size sormak istediğimiz bazı sorular olacak. Buyurun.
Ben size cevap vereyim. Şimdi Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke. Böyle bu profilden baktığımızda Türkiye'nin denizci bir ülke olması gerektiği kanısı bizde oluşuyor. Ama maalesef Türkiye denizci ülke olamamış, karacı bir ülke konumunda. Tüm bu olumsuzluklara rağmen son yıllarda yaşanan gelişmeler bu yönde güzel adımlar atıldığını gösteriyor bize. Şöyle kısaca bir baktığımızda, ben şöyle söyleyeyim.
Lütfen.
Dünyada deniz ticaret filosu 1.23 milyar deadweight tona çıkmış. Deniz ticaret hacmi de 8.17 milyar tona çıkmış. Bu deniz ticaretinden kazanılan paranın değeri ise 400 milyar dolar civarında.
Bu yıllık mı?
Evet efendim, yıllık. Türkiye'de ithalat ve ihracatını %90'ını deniz yoluyla yapıyor. Kendi gemilerimizle taşıdığımız yükün değeri %20'sini kendi gemilerimizle taşıyoruz.
Vurgulama açısından yani biz Türkiye olarak ihracatımızın ve ithalatımızın %90'ını deniz yoluyla yapıyoruz.
Evet efendim.
Bunun da %20'sini bizim Türk kendi gemilerimiz.
20'sini kendi gemilerimizle.
Yani %70'lik bir açığımız var. Evet, buyurun.
Evet, doğrudur. Şimdi son yıla bakarak bu yıl Türkiye Deniz Ticaret Filosu'ndaki yerini 16. sıraya yükseltmiş durumda. Yani 10 yıl içerisinde %45'lik bir artış gösteriyor. Bu da şu demek, Türkiye'nin gemi sayısı 1832 adede çıkmış durumda. Efendim, Türk bayrağına kayıtlı 150 gross ton üzeri gemi sayısı 10 yılda biraz önce söylediğim gibi %45'e çıkmış. Bu 1832 gemiden 1245 Türk bayraklı geminin tonajı da 300 gross tonun üzerinde.
Üstü. Tabii bizim şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Bizim Solas gemisi dediğimiz 500 grossonun üstünde de yaklaşık yabancı bayrak da dahil 1200 tane gemimiz var. Yani bunu hesapladığınız zaman 500 ila 150 groston arası bir yaklaşık 600 adet gemimiz var.
Doğrudur. Gemimiz var.
Buyurun devam edelim lütfen.
Türkiye ithalat ve ihracatının dediğim gibi %20'sini karşılıyor. Bu sayı bizim için yeterli bir sayı değil. Bunu mutlaka arttırılması lazım. Hem gemi adeti olarak hem de nitelikli deniz personeli adedinin arttırılması gerekiyor. Bunun için de daha nitelikli denizci yetiştirecek okullara ihtiyacımız var. Bakın bugün dünya genelinde 576 tane denizcilik eğitimi veren okul mevcut. Türkiye'de bu sayı maalesef pek yeterli değil. Son yıllarda meslek liseleri açıldı ama buradan mezun olan gençlerimize de gerektiği kadar gemi sayımız olmadığı için iş alanı, iş kapasitesi yok. Açılamıyor. Bunlar da yurt dışındaki bazı firmalara, gemilere gitmek durumunda kalıyorlar. Onun için Türkiye'nin bu konuda yeni adımlar atması gerekiyor. Bununla da ilgili olarak Devletin bu konuya önce el atması gerekiyor. Bu şekilde nitelikli, eğitimli deniz adamına ihtiyacının azaltılması gerekiyor. Denizlerde, gemilerde çalışan denizcilerimiz de son yıllarda çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar.
Evet.
Bu son günlerde çok gündeme geliyor. Bazen basında görüyorsunuz. İşte nitelikli deniz adamı aranıyor. Efendim denizci yetiştirilecek. Uluslararası gemilerde, Türk gemilerinde çalıştırılmak üzere diye bazı ilanlar var. Bunların bir kısmı gerçekten ciddi anlamda çalışan firmalar ama bunun yanında da maalesef denizcilerimizin iyi niyetini kötüye kullanan insanlar var. Bunlar da son günlerde çok arttı. Buna da bir dur demenin, bunun da bir şekilde önüne geçmenin zamanı var. Daha çok denizcilerimizin bu iyi niyetini istismar eden, bunları kullanan, kendi çıkarları doğrultusunda kullanan maalesef şu şekilde nitelendireyim, simsarlar türedi. Amiyane tabiriyle simsarlar türedi. Bunlar iyi niyetle bu yola çıkmış olan arkadaşlarımızı maalesef kötü amaçlarına alet ediyorlar. Bir örnek vereyim size. Bundan yaklaşık 2-3 gün önce bir Facebook'ta ben görmüştüm. Bir arkadaşımızı seni İzmir'de gemiye gönderiyorum diye elinden bir miktar nakit para alınmış. Arkadaş İzmir'e gönderilmiş. İzmir'e gittiğinde o isimde gönderdikleri söylenen isimde gemi yok. Orada kendisi genç bir arkadaşımız orada mağdur durumda kalmış. Bir iki gün gemiyi gelir mi diye beklemiş. Sonra tekrar işte İstanbul'a geri dönmüş. Bu tür, buna benzer, daha bunu çeşitlendirerek de anlatabiliriz. Buna benzer bir sürü olaylarla karşılaşıyoruz. Şu son yıllarda, bilhassa bu yıl içerisinde birçok denizci kardeşimizden, genç denizcilerden bu yönde çok şikayetler var. Maalesef bunlar oluyor. Olmaması gereken, denizcilerin iyi niyetini kötüye kullanan insanların olması, bunları şahsen kendi kanaatim açığa çıkarılmalı. Bu insanların bu piyasadan temizlenmesi gerektiğine inanıyorum. Yani denizcileri kötü amaçlarına alet eden insanlardan denizcilik camiasının kurtulması gerekir.
Kesinlikle haklısınız. Ben bu arada sözünüzü kesiyorum ama tabii birkaç konu var. Özellikle biraz önce bahsetmiş olduğunuz şeylerin üstünde biraz daha konuşalım istiyorum ben Yakup Bey.
Ben şimdi bu simsarlar konusuna biraz daha değinelim.
Buyurun. Simsa, evet.
İsterseniz ondan sonra Rıfat Kaptan bir simsarlar mevzunu şöyle bir açıklığa kavuşturalım. Biz denizciliği konuşuyoruz.
Evet.
Muhtemelen hayatın her alanında dolandırıcılık yapılıyor.
Örneğin ben küçükken duyardım, evlere gelip altın suyuna batırılmış demirleri millete altın diye satarlardı. Bu adamların denizci göndermesinin vesaire bunlara herhangi bir paya kazandırmasına müsaade etmeyelim. Bu bir dolandırıcılık olayı. Bu arada bu işi gerçekten yapan, dürüst çalışmaya çalışan, ekmeğini buradan kazanmaya çalışan, diğer, evet henüz daha yasal dayanakları olmadan bu işleri yapmaya çalışan arkadaşlar var. Ben tanıyorum. Dürüstçe çalışıyorlar. Onları bu işe karıştırmadan bu iş nasıl temizlenir bilmiyorum ama herhalde şöyle yapmak gerekecek. Tanımları iyi koyalım.
Evet.
Bu adamlar simsar falan değil, dolandırıcı.
Dolandırıcı, evet.
Kendilerini simsar adı altına dolandırıcılık yapıyorlar.
Adı altında.
Bunlar dolandırıcı. Şimdi Rıfat Kaptan genç denizcilere yahut da gemiden henüz <laughs> yeni gelmiş olanlara bir çağrı yapın isterseniz. Siz ne yapmaları gerektiğini, en azından para vermeyin kardeşim. Yani bir adam geldiği zaman sizin her kapınıza her gelene para mı verirsiniz siz? Vermeyin para. Verirseniz de dolandırılacağınızı emin olun. Birisi sizden peşin para vesaire istiyorsa dolandırılacak demektir. Sizin bir çağrınız var mı genç denizcilere? Ondan sonra diğer konulara geçelim.
Şimdi şöyle, bir kere bu işin muhatabı bazı iyi niyetli çalışan kuruluşları tenzih ederekten söylüyorum. Yani dolandırıcı nitelikte çalışan insanlarla muhatap olmamak lazım. Bu işin direkt muhatabı hangi firmaya gideceklerse oranın personel müdürüdür. Maalesef bazen duyuyoruz yani bu açıkça söylemekte fayda var. Artık bu çünkü bir kangren haline geldi.
Evet.
Bunu açıkça söylemekte bazı firmaların iyi niyetle, dürüst, doğru çalışanları tenzih ederekten yine söylüyorum. Bazı firmaların personel müdürleri de bu tür insanlarla ilişkide olaraktan çalıştıklarını duyuyoruz. Bunlara itibar etmemek lazım.
Ya pardon, affedersiniz. Bu personel müdürleri aslında dolandırıcılarla işbirliği yapıyor.
Bir anlamda öyle. Evet, doğrudur. Kendisine müracaat eden insanı duyduklarımı ben söylüyorum.
Evet, biz Şerif Bey'le konuşmuştuk burada.
Evet, kendisine müracaat eden insanları o simsar denilen arkadaşlara yönlendirip onların üzerinden tekrar kendilerine gelmelerini sağlamak niyetinde olan art niyetli kişiler bunlar.
Var.
Bunlara itibar etmemek lazım. Direkt ciddi, dürüst bu işin muhatabını bulup onunla görüşmek lazım. Kendilerinden şahsen bana sorarsanız peşin para istedim kesinlikle vermemeleri lazım. Yani bunda mutlaka bir art niyet var. Ben çalışacağım ki hani almadan vermek Allah'a mahsus diye bir söz var. Çalışacağım, kazanacağım, senin hakkını artık onu da inkar edecek halim değil.
Senin hakkını vereceğim.
Vereceğim.
Yani buna dikkat etmeleri lazım. Genç adam, denizci adam biraz daha böyle uyanık, ne bileyim görüşü uzak insanlar olması lazım diye düşünüyorum. Nitekim de öyledir de bunlara biraz dikkat etmeleri kendileri için büyük menfaatleri. Yani en azından maddi açıyı da bırakın bir tarafa, üzülmemeleri önemli.
Evet, bir şekilde bu tuzağa düşmemeleri gerekiyor.
Düşmemeleri gerekir. Buna dikkat etmeleri lazım.
Gemi insanlarının uyanık olmaları, gözü açık olmaları konusunda biraz sonra onların haleti ruhiyelerinden bahsederken bir parça bahsettik sizden biliyorsunuz.
Evet.
Gireceğiz, anlatacağız seyircilerimize. Bunu yaparken Tunç Bey bir konu daha var demiştiniz. İlk girdiğimiz konuydu galiba o.
Şimdi bu iş bulan simsarlardan bahsettik de ben bir ekleme yapmak istiyorum.
Evet.
Şimdi bir de şu anki şartlar insanları bu konuya itiyor. Şimdi düşünün, bir ülkedesiniz, 90 bin denizci var. Toplam 1200 tane geminiz var. Bunun %50'sinde kanuna göre %40'ında yabancı personel çalıştırabiliyor. İnsanlar zaten yabancı bayrak olduğu için armatörlerimizin yarısından fazlası, yani düşünün 1200 geminin yarısı yabancı bayrak. Bu yabancı bayrakta da yabancı personel çalışıyor olduğu gibi.
Çalışıyor, evet.
Yani bize tabii topu topu 500-600 tane gemi kalıyor.
Tabii bu başlı başına işlenecek bir konu bu.
Biz öyle bir durumdayız ki ben şimdi arkadaşlarımıza buradan tabii sürekli uyarılarımızı yapıyoruz.
Bu uyarıları yapmaya devam edeceğiz. Bu konu çok önemli.
Tabii. Çünkü bu bizim, ben 90'lı yılların ortalarında başlarında denize çıktım. Yakup Bey 80'li yılların başlarında, siz keza öyle. O zamandan beri bu sistem var. Simsarları hepimiz biliyoruz. Çalışanlar, çalışmayanlar. Ama gelinen noktada insanların bu gemi bulabilmesi, biz tabii 7. programımız, 6-7 haftadır gelen sorular, izleyicilerimizden aldığımız tepkiler hep bu yönde biliyorsunuz. Staj bulamadım, iş bulamadım, gemi bulamadım, maaşımı alamıyorum. Şimdi 21. yüzyılda biraz önce sizin söylediğiniz 400-500 milyar dolarlık yıllık bir girdisi olan bir sektörün, çok büyük bir rakam bu, bu hale gelmesi, şimdi tabii bu belki bugün başlayacağız, bundan sonra da sürekli değineceğiz. Ben ilk başta size şunu sormak istiyorum. Şimdi size garip gelmiyor mu? Türkiye'nin %90 ithalat ve ihracatını gemilerle yapıyor, aynı dünya gibi.
Deniz taşımacılığıyla yapıyor.
Evet, bunun %20'si bizim Türk armatörlerimizin. Şimdi bunu nedenini acaba kimse sormuyor mu? Yani sizin fikriniz nedir?
Sormuyor mutlaka. Burada benim fikrimi sorarsanız burada denizi tam algılayamamışız. Yani denizin ne olduğunu bilmiyoruz. Deniz taşımacılığı bizim için çok önemi olmayan, sonuçta denizlerde ne derler? Denizciler biraz serseri olur derler gibi bakan, İşin ilginç tarafı, biz de bunu tanıtmak için hiçbir şey yapmamışız şimdiye kadar. İşte ilk defa bir program yapıyoruz. Fakat burada her zaman bizim şu anlayışımızın dile getirilmesi gerekiyor. Her zaman bu hataya düşüyoruz biz. Birileri bizim adımıza bunu yapsın.
Kesinlikle.
Birileri sizin adınıza bir şey yapmaz.
Kesinlikle o konuda haklısınız. Evet.
Siz yapmadığınız sürece birileri sizin adınıza hiçbir şey yapmaz. Bunu her insan kendi işini kendisi görmek zorunda. Biz de bunu 2003'te öğrendik.
Evet, biz de 2003'te ve Yakup Bey'le birlikte, siz de biliyorsunuz Rıfat Kaptan, bunu konuşuyoruz. Yani kimse yapmaz, yapılanlar da ortada zaten. Yani herkes açıp kanunlara, hükümlere, verilenlere, verilmeyenlere, insanların nasıl mağdur edildiğini çok rahat şeylerden görebilir.
Evet.
Bu %90, %20 işi acaba şöyle bir şey olabilir mi? Hani bir fıkra var, şeytanlar, zebaniler her çukurun başındaymış. Türklerin olduğu çukurun başında kimse yokmuş. Orada zaten çıkmak isteyeni ayağından çekiyorlarmış gibi bir durum söz konusu gelmiyor mu?
Kesin. <laughs> Kesin.
Yani şimdi siz Türkiye'siniz, ben bir devletim.
Bu soruyu isterseniz Rıfat Kaptan yanıtlasın.
Evet.
Şimdi dediğiniz çok doğru. Bir kere biz her şeyden önce yani bu ülke insanının genlerinde var. Denizci bir toplum olamamışız. Bir kere bunu aşmak lazım. Artı denizcilik öyle karşıdan bakıldığı gibi pek kolay yapılabilecek, yani kolayına gidebilecek, akarında olan bir iş değil. Bir sürü zorlukları var. Yani geminin sahibinin, donatanının bir sürü zorlukları var. Gemiyi çalıştırmak kolay değil. Şüphesiz bunun maddi desteğe ihtiyacı var. Yani yurt dışında, Avrupa'da ülkelerde devletin bu konuda büyük desteği var. Armatörüne her konuda desteği var. Türkiye'de maalesef bu yok. Bu şöyle diyeyim ben, Sayın Bülent Ulusu'nun başbakanlığı döneminde bir ara denizcilere büyük böyle teşvikler verildi. Maalesef onu da bazı art niyetli insanlar yanlış şeyde kullandı. Yani denizciliği adam gibi kanalize edildiğinde, gerekli destek devlet tarafından verildiğinde yapılmaması için bir neden yok, bir sebep yok. Bunu düzgün organize etmeye ihtiyaç var. Yani bunu birilerinin adam gibi organize etmesine ihtiyaç var en azından.
En azından gemi insanları olarak. İlk programlarda söylediğiniz bir laf geldi aklıma Yakup Bey. Şöyle bir şey söylemiştiniz. Biz her şeyi devlet babadan bekliyoruz.
Evet.
Devlet baba bazı şeyler yapıyor ama devlet baba yaptığı şeyleri biz hep nalıncı keseri gibi kendi menfaatimize yontmuşuz.
Kendimiz.
Mesela bu söylediğiniz, biz tabii gemi insanları ve armatörlerden bahsediyoruz ama balıkçılarımız da aynı konumda. Zaten onu da ileriki programlarda tekrar bahsedeceğim. Benim üstünde durduğum çok önemli bir şey var. Müsaade verilmiş gemileri AB standardına göre yapalım diye. Onlar gemilerin boyunu büyütmüşler.
Ağlarını büyütmüşler.
Ağların yeri büyütmüşler, personeli düşünmemişler.
Yaşam mahalli, yani personel yok. Yani bizde garip bir şekilde her şeyi kendi menfaatimize kullanma gibi bir durum söz konusu. Ondan sonra da şöyle bir şey söylüyoruz. Ya bizim durumumuz kötü, öldük, bittik, bize yardım edin. Şimdi bu artık bence bundan sonra düzelecek gibi bir şeyim var.
Düzelecek inşallah Tunç Bey. Ben konuyu aslında ilk konuyu fazla dağıtmadan bir şey söylemek istiyorum.
Evet, lütfen buyurun.
Biz bir sorunla karşılaştığımız zaman sorunun kaynağına ne olduğuna bakmadan çözümler üretmeye başlıyoruz. Yani gerçek anlamda çözümler üreteceğimiz yerde o anı geçiştiren günlük çözümlerle işi geçiştirmeye çalışıyoruz. Sonunda ortaya yamalı bir bohça çıkıyor. Yani bir müddet sonra o da işe yaramıyor. Çünkü gerçek kaynağı, sorunun kaynağını gidermemişsiniz. Şöyle bir derdimiz var bizim. Balıkçılardan bahsettiniz. Ben tekrar istirham edeceğim. Ana konuya dönelim ama şunu vurgulamak istiyorum.
Buyurun.
Gemilerin boylarını büyütmek istediniz. Kabul. İhtiyaçtır. Gemilerin boyunu büyüteceksiniz.
Evet.
Gemileri boylarını büyüttüğü zaman ortaya çıkacak sorunları önceden hesaplamaz da hadi gemilerin boylarını büyütelim diye yola çıkarsanız elbette ki balıkçı, o işi yapan kimse ve bu her yere bunu alın götürün bu olayı. Yapan kimse, balıkçı ne yapar?